Alıcısıymış gibi pazarlığa girip kaparo verdiler. Satıcıların güvenini kazandıktan sonra da lüks araç ve yatların tescilini alıp ortadan kayboldular. 11 kişilik dolandırıcılık çetesi polisin 2 aylık takibinin ardından Marina operasyonuyla yakalandı.
Şehirler arası yol tırla kapatıldı. Tüm önlemler alındı. Şüpheli kıskıvrak yakalandı. Yakalanan kişi yat dolandırıcılığı yapan çetenin lideri. Ankara Emniyeti Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri yat ticareti adı altında dolandırıcılık yapıldığını tespit etti. 2 aylık teknik ve fiziki takip sonrası Marina operasyonuyla yat çetesi çökertildi. Ankara'dan Antalya'ya yerleşen çete üyeleri ofis tutup otomobil ve yat ticaretine başladı.
Başka kimse var mı? Yok.
Çete üyeleri girdikleri pazarlıklarda otomobil ve yat sahiplerine yüklü miktarda kapora verdi. Araç sahiplerinin güvenlerini kazanıp araçlarının tescillerini kendi üzerlerine aldılar. Kapora haricinde geriye kalan parayı ödemeden ortadan kayboldular. Verdikleri çekler de karşılıksız çıktı. Bu yolla onlarca kişiyi dolandıran çeteye eş zamanlı operasyon düzenlendi. Antalya, Eskişehir ve Ankara'daki operasyonlarda 11 örgüt üyesi yakalandı. Örgüt lideri Ankara'ya gelirken yol tırla kapatılarak gözaltına alındı. Yapılan araştırma ve sorgu sonucunda 5 ayrı olay aydınlatıldı.
Silah var burada.
Zanlıların evlerinde yapılan aramalarda 4 silah da ele geçirildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşananlarla devam edelim ana haber bültenimize. Ülkede ırkçı polis cinayetinin ardından başlayan gösteriler sürüyor. New York'ta belediye binasının önünde toplanan göstericiler polislere sağlanan